Gaziantep'ten, Gaziantep T V'den arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün harika bir lezzette bir dürümcüdeyiz. Gaziantep'te Gatem bölgesinde güzel bir dürümcü var, farklı sunumu var. Gelin onu hep beraber görelim arkadaşlar. O dönüşü çek, bak dönüşü çek, döndürüyor. O döndürüyor, döndürüyor. Çekmiyor. Arkadaşlar buradan hemen kasadan siparişlerimizi veriyoruz. Ve siparişten sonra sıraya mı geçiyoruz abi?
Aynen.
Sıraya geçiyoruz. Evet, orada.
Afiyet olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim. Fiyatlar da arkadaşlar çok pahalı değil. Tavuk şişi sekiz buçuk lira. Yani burada çok rahatlıkla sanayideki insanlar gelip çok rahatlıkla karnını doyurabiliyorlar.
Aynen, aynen.
Salatası, piri, isteyen istediği kadar dolduruyor.
İstediği kadar aynen.
Eyvallah. Evet, şimdi sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Biz de kağıdımızı aldık, bekliyoruz. Ayranımız hazır. Nasıl abi, her gün geliyor mu buraya?
Arada sırada ben Başpınar'da sportif tamircisiyim.
He.
Buraya yolumuz düştü mü yiyoruz. Buraya geliyoruz.
Buraya düştüğünde geliyorsun.
He, he.
Eyvallah. Nasıl, beğeniyor musun?
Öyle. Beğenmesek gelir miydik?
Evet. Sistem nasıl? Burada sistem güzel mi? Böyle sistem şişte falan kendi çekiyorlar.
Sistem, sistem güzel. Sistem çok güzel.
Evet. O şişi çekmek herhalde biraz daha mutlu ediyor değil mi?
Tabii Antep'in yöresel şeyi.
Evet, aynen öyle.
Antep tavuğun tadını bilir yani.
Aa, yemeği seviştik yani.
He.
Evet arkadaşlar, şimdi şişimiz geldi.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Evet, şimdi arkadaşlar bu şekilde kendimiz şişimizi alıyoruz. Şöyle yerimize geçiyoruz arkadaşlar. Gelin. Şöyle şey tut abi. Evet arkadaşlar, bu şişi çekmek de böyle insana mutluluk veren şeylerden bir tanesi. Bıraktık. Bir de salata atalım arkadaşlar, gelin.
Evet.
Tamam sen
Sanat abi, sanat.
Ben attım attım.
Evet, gel abi. Evet, biraz da arkadaşlar içine biber atıyoruz. Evet, bu lezzeti arkadaşlar siz de istiyorsanız Gatem'de.
Bu benimki değil mi? Teşekkür ederim.
Evet, Gatem'e gelip arkadaşlar yiyebilirsiniz.
Köylümün yeri.
Köylünün yeri. Bir şiş, yarım şiş dürüm arkadaşlar. Şöyle gelin gelin arkadaşlar. Bu lezzet sadece burada var arkadaşlar. Bu lezzeti kaçırmayın deriz. Abi kolay gelsin. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir dürüm tarzı var. Burada sadece tavuk mu satılıyor abi?
Evet abi. Tavuk sarma.
Hangi tavuğun neresi?
But. But bölgesi.
But bölgesi sadece bu mu?
Evet.
Peki günlük kaç dürüm satıyoruz? Ortalama
yedi yüz, sekiz yüz o civarı.
yedi yüz sekiz yüz dürüm. Peki sunumunuz burada özel mi, size özel?
Evet.
Kaç dakikada pişiyor tavuklarınız?
En fazla yedi dakika.
yedi dakikada hazır.
Evet.
İnsanlar geliyorlar arkadaşlar, buradan hazır alıyorlar. Evet, şöyle görelim arkadaşlar. Abi tek usta mısın böyle bu kadar mangala yanmadın mı? Evet arkadaşlar. Siparişe göre mi atıyorsun yoksa böyle toplu mu atıyorsun?
Öğlen saati toplu atıyor.
Toplu atıyor.
Öğlen saati olduğu için.
Öğlen saati toplu. Kimler geliyor?
Ya genellikle müşterilerimiz belli zaten ya.
Geldi müşteriler.
Yani İbrahim'den bile gelen var ya.
İbrahim'den. Evet, yolunu düşüren, şaşıran geliyor.
Aynen.
Abinin hepsini iki elini birden yapmasını çekiyor.
Çok yerlemiş olmuyor musun abi?
Yok abi. Ellemezsek zaten pişmez. Bunun özelliği o zaten.
He. Yerliyorsun abi.
Sürekli ye- yerlememiz lazım.
Abi yorulmuyor musun sen böyle ya?
Yorulmaz ya, ne yorulmaz?
Kas yapmışlar.
Çek.
Evet, hemen oraya çek abi. Evet arkadaşlar, toplu olarak şu anda dürümler çekiliyor. Hemen şişler pakete getiriyor. Evet, şöyle al abi. Evet, şişiyle beraber dürümler veriliyor. Evet. Dur abi şöyle koy da bir şova dönüşsün abi. Abi. He? Dur şunu al abi. Evet, şişiyle beraber arkadaşlar burada gördüğünüz gibi müşterilere servis ediliyor. Ayranını, şişini, dürümünü alan gidiyor. İster şişini masada çek, ister burada çek. Abi şöyle yukarıdan atsana biberini, dur. Yukarıdan atsana. Şöyle yukarıdan at biberini de. Heh, heh.
Böyle mi atayım abi?
Öyle heh. Abi. Nasıl buluyorsun şeyleri? Buradaki dürümler nasıl?
Güzel abi, bizim hoşumuza gidiyor, her zaman geliyoruz.
Tarzını, tarzı nasıl beğeniyor musun?
Evet. Güzel. Yani herkes kendi şişini kendi çekiyor. Daha lezzetli oluyor o şekilde.
O daha güzel bir şey. Evet, eyvallah.
Tabii evet.
Şöyle genel al abi. Burada nasıl fiyatları nasıl?
Fiyatlar normal, hani katem ya. Katem olduğu için bir tık daha uygun.
Fiyatlar uygun.
Aynen.
Peki bu sistem şeyi nereden yakaladınız? Yani bu fikir nereden ortaya çıktı? Tek dürüm, tek çeşit.
Kısmet. Başka bir şey değil.
Böyle bir fikirle mi ortaya çıktı?
Aynen. Ya yalnız Antep'te sarmayı ilk biz yaptık. O, o bu yana.
Başka bir yerde yok mu tarz?
Öncesi yokturdu. on iki yıl önce. Öncesi yoktur. Öncesi ilk biz yaptık sarmayı burada.
Nasıl başladı bu hikaye?
Kısmetle. Başka bir şey yok. Ha, öyle.
Böyle bir hikaye yok mu?
Bir yerde çalışmadım, yok.
Hayır, bir hikaye yok mu diyor. Açarken nasıl bir açtın mesela?
Yani ilk, ilk sarmayla değil de hani nohutla başlamıştık. Nohuttan sonra Allah kısmet etti. Yürüdü gitti.
Böyle bir şeye dönüştü.
Aynen.
Peki günlük kaç tane şey satıyor?
Yani yedi yüz, sekiz yüz, bine doğru gidiyor işte.
yedi yüz sekiz yüz bine kadar gidiyor.
Aynen. Yetişebildiğimiz kadar çalışıyoruz.
Peki kaçta açılıyor, kaçta kapanıyor?
Sabah sekiz, dört.
Akşam dörde kadar açıksınız burada.
Aynen.
İsteyen gelip alıyor. Şeyiniz çok güzel. Yani şiş de veriyorsunuz, adamlar direkt çekiyor, kendi isteyen müşteri çekiyor.
Aynen, aynen.
Bu sunum size mi özel?
Valla on yıldır böyle, burada böyle.
Böyle devam ediyor.
Aynen.
Başkasında yok.